Fizyoform Zafer Aksungur'la postürü sunar.
Talk Show tadında sağlık sloganıyla yola çıktığımız programımızda bugün de birbirinden değerli konuklarımız var. Sevgili Fulden Akyürek, e, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ve Bilal Çatalçekiç, bir kere de söyleyebildim.
Bravo, söyleyebildin.
Ve uzmanımız fizyoterapist Yusuf Kazar, sen de hoş geldin.
Bravo, çok iyi, çok iyi.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler.
Evet, e, öncelikle sizlerle başlamak istiyoruz. Yeni bir tiyatro oyununuz var.
Evet.
Hadi uyu artık.
Evet.
E, gecenin dördünde uyandırılarak başlıyor sanırım.
Evet.
E, siz mi uyandırıyorsunuz, siz mi uyandırıyorsunuz? İzlemediğimiz için bilmiyoruz şu an. Geleceğiz izlemeye.
Bekliyorum.
Suçlu benim.
Kadın mı uyandırıyor?
Suçlu, suçlu filan. Evet. Aslı karakteri. E, Hakan'la Aslı. Yani ben Hakan'ı oynuyorum. Fulden de Aslı karakterini oynuyor. E, birbirini seven, aşık olan, e, aşk evliliği yapmış. Fakat tabii ki her evlilikte olduğu gibi evliliğin çatırdamak üzere olduğu bir e, anı ve anları anlatıyoruz. Ama e, evlilik e, sadece e, komedi değil. Çıkış noktamızda evliliğin birinci perdesi komedi, ikinci perdesi e, dramdırdan yola çıkıyoruz. E, işte bir yüzünde görmüş olduğu e, kırışıklık üzerine oyun başlıyor. Gecenin dördünde Hakan'ı kaldırıyor. Sonra yapmadığını bırakmıyor.
Olaylar gelişiyor.
Olaylar fena. E, kim yazmıştı oyunu?
Hidayet Erdinç, oyunumuzun yazarı ve yönetmeni Hidayet Erdinç'tir. Buradan da selam ve sevgilerimizi sunuyoruz. Çok güzel bir tekst, eğlenceli bir tekst. Ee, yeni yeni aslında bu sezon daha yeni başladık. Ee, Mart ayında premier yaptık. Daha dördüncü, beşinci oyunumuzu oynuyoruz aslında. Ee, çok güzel geri dönüşler var. Biz de çok eski partneriz aslında Fulden'le.
Evet.
Ee, bir sürü dizide, bir sürü filmde beraber çalıştık. Şimdi tiyatro nasip.
Sahne üstünde ilk defa beraber oynuyoruz ve ben çok memnunum tabii.
Evet.
Yani sahne enerjisi müthiş Bilal'in.
Evet, burada da bizi bayağı e, sabahtan
Evet.
Ne yaptın?
beri esprilerle güldürüyor yani.
Ne yaptın?
Soy isminizi söyleme provası yaptım ya az önce. Çatal Çekiç.
Vallahi ama üç kere üst üste söyleyemezsin. Üç kere üst üste söyleyemezsin.
Söyleyemez miyim?
Hadi bir dene.
Söyler hocam ya. Ne, san- ne sandın?
Söyler mi hocam?
Söyle hocam.
Söyle hocam.
Çatal çekiç, çatal çekiç, çatal çekiç.
Vallahi. Bastık paraları.
Ne oldu?
Söylenmiyor mu normalde?
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Normalde ne ne oldu?
Öyle.
Çocukluğumdan beri söyleyebilen yok. Ben de hep içime kaçıyorum.
Her şeyin bir iki vardır.
Ç- çatal çekiç, çelik çomak, çopar sokar, <laughs> artık Allah altın çekiç.
Altın çekiç.
Hatta oyunun işte P R'ı başladı. Ee, ünlü oyuncu Bilal Altın Çekiç. Bir kere de doğru yazın arkadaş yani.
Hocam buraya da yanlış yazmışlar da ben düzelttim.
Ne yazmışlar?
Ya üste baksana, yanlış yazılmış, sonra altta doğru yazılmış.
Bakayım. Oo.
Yazarken de iki kere yanlış yazıyor.
Öz çatal çekiç var. Bak bu hiç yoktu.
En hakiki öz.
<laughs>
<laughs> Sevgili editörümüz.
Ö A çatal çekiç, o da iyiymiş.
Peki bu yasaklardan sonra özlemişler mi e, seyircilerimiz tiyatroyu?
Çok, çok.
Ben şahsen hiç iki yıldır gitmiyorum tiyatroya.
Biz de gitmiyorduk.
Valla ilk oyunumuzdan bahsedeyim. İşte pandemi şey oldu, bitti. Yani işte yasaklar kalktı. İlk oyunumuzu bir kere salon full oynadık.
Evet.
Ve müthiş özlemiş seyirci.
Ne güzel.
O kadar güzel katıldı ki bize oyun oynarken reaksiyonlarıyla. Biz de çok özlemişiz ama ya. İki sene hiç sahneye çıkmadık. İki senenin sonunda Aşırı mutlu olduk yani, öyle söyleyeyim.
Ve her salonda, yani her oyunda salonumuz doluyor. O yüzden
Çok şükür.
Ne güzel.
de çok mutluyuz.
Çok şükür.
Bir oyuncu için en güzel
Tabii tabii.
Çok çok çok.
şeydir.
Ve tabii biz hani bu şey olsun diye söylemiyorum. Hani seyirciden besleniyoruz durumu değil. Seyirciyle, yani seyirci yoksa tiyatro yok.
Yok.
Oyuncusuz tiyatro olur ama seyircisiz tiyatro olmaz. E, seyirci az olduğu zaman ister istemez insan geriliyor, e, mutsuz oluyor. Sahnede paylaşım üzerine çıkıyorsun sahneye. Ama seyirci çok olduğunda biz de tabii ki daha bir heyecanla oynuyoruz. O yüzden bizi besleyen bir şey. Gerçekten söylediği gibi Fulden'in seyirci tiyatroyu çok özlemiş. Sinemayı da çok özlemiş. Sadece bizim oyun değil, bir sürü tiyatrocu arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Onların oyunları da çok güzel gidiyor. Yani güzel sezonlar bizi bekliyor inşallah.
Ne güzel dolsun taşsın çünkü evet. Bayağı bir boş kaldı.
Çok şükür ama seyirci de aradığını buldu bizim oyunda.
Evet.
Şimdi şeyde, bunu da reklamımızı da yapalım. Çünkü oyunumuz gerçekten çok beğenildi.
<laughs> Şimdi hem güldürüyormuşsunuz hem düşündürüyor.
Güzel bir oyun. Evet.
Biz izleyemediğimiz için şu an muşlu konuşuyoruz.
Hı hı. Muşlu geçmiş zaman.
Ama e, davet edeceksiniz herhalde değil mi?
Tabii ki.
Bütün ekiple birlikte geliyoruz.
Yok, davet yok bizde. Ha, bütün ekip. Bütün ekip zor.
Hocam başımızın üstünde yeriniz var.
Biletimizi alıp geleceğiz canım ya.
Ha, bileti alıp geleceksen bütün
Tabii canım ya.
Sen nasıl bir tüccar oldun?
sülaleyi topluyor.
Aynı zamanda yapımcı olduğu için tüccar tarafı.
Hani yer bulunamıyormuş ya, o yüzden dedim hani.
Efendim başımızın
Bilet.
Biz size, biz size yer buluruz.
üstünde yeriniz var.
Teşekkür ederiz.
İki büklüm oturttursak da arkadaş hemen çat çat çat.
elli altı kişilik ekiple birlikte biz e,
Başımızın üstünde yeriniz var. Tekrar ediyorum.
Nasıl bir baş bu ya?
Kusura bakma, ben veririm paralarını.
Aa, neyse tamam, buyurun efendim.
Kusura bakmayın sayın seyirciler.
Ben altı kişiye okey veriyorum, elli kişiye bilemiyorum hocam.
Adam tüccar.
altı kişi tamam, altı kişi altı kişi tamam.
Ver, elli kişi de benden.
Şimdi hem güldürüyor hem düşündürüyor e, oyun.
Gerçekten herkesi beklerim.
Peki her evde böyle şeyler oluyor mu?
Tabii ki. Seyirci ille bir yerden diyor ki aa bu ben.
Kendinden bir şey.
Ya da başka bir sahnede aa bu ben.
Ya zaten e, oyunun çıkış amacı bu. E, sadece Türkiye için değil, yani dünyada e, bütün evlilikler böyle. Tabii evrensel bir konu.
Evrensel bir konu zaten.
Biraz sosyolojik meseleler var tabii ki.
Kadın erkek ilişkisi.
Kendi coğrafyamız üzerinden de hareket ediyoruz. Asıl altını çizdiğimiz nokta şu. Sadece evlilik iki kişinin bir arada olması değil, ailelerinden getirdikleri e, üzerine zaten problemler çıkıyor. Her iki tarafında kendine bir kültürü, kendi yapısı var. Bu yapıyı aslında biz eleştiriyoruz. Ee, sadece aşkla çözülmüyor, sevgiyle çözülmüyor. Burada anlayış, e, karşılıklı fedakarlık, neyi ne kadar yap, yapıyorsun, o dengeyi doğru kurmak üzerine bir eleştiri aslında bu.
Fedakarlık.
E, bir de daha güzel bir tarafı, biz e, maalesef ki yıl iki bin yirmi iki biz hala kadın haklarını, kadının işte sövülmemesi, dövülmemesi gibi saçma konularla uğraşıyoruz ve buna parmak basıyoruz aslında.
Çok iyi.
E, oyunda bunu da eleştiriyoruz.
Burada koca mı şiddet var mı yani, herhangi bir şiddet yok.
Yok, toplumsal şiddetten bahsediyoruz.
Yok. Ha, toplumsal şiddetten anladım.
Evet, Hakan öyle bir eş değil oyunda ama Ee, Aslı'nın
Evet.
Çocukluk travmaları var.
ailesinde çocukluk travmaları var. Benim yani Hakan'ın e, çocukluk travmaları var.
Evet. Bu kaygıları evliliklerine taşımışlar. Aslında var olmayan şeyleri, düşüncelerinde var ettikleri şeyleri ilişkilerine yansıtıyorlar.
Evet. Evet.
Bu da güzel bir çatışma meydana getiriyor zaten. Oyunu izleyenler de kendilerinden bir
Bayağı konu gayet.
O, oyunda çatışma ama normal hayatta tabii ki bu evlilik e, bitmesine sebep oluyor.
şeyler buluyorlar.
O yüzden de biz işte gelen seyirci desin ki e, el ele geldiyse eve gidip konuşsunlar. Yani belki bizim de problemimiz aynı değil mi?
Hı hı.
Seyirciye soru işareti bırakıp aslında gidin e, bunları aile içinde çözün diyoruz tekste.
Peki e, hiç böyle bir psikolog ya da bir psikiyatrist izledi mi oyununuzu, sonra size çok iyi ya da işte şu konuya çok iyi değinmişsiniz dedi mi?
İzledi mi?
Aslında izletseniz be onlara
İzlemedi.
Demedi.
mesela.
Harika olur. Varsa bir psikolog gönderin.
Evet.
Biz de sıyırmışsak bizim de <laughs> baksın bize.
Kuliste de bizi tedavi eder belki.
Tedavi eder çıkmadan.
Peki şimdi e, biraz da Yusuf Bey'e pas atacağım da e, baş ağrısını, e, boyun ağrısını anlatacak bize.
Şimdi baş ağrısının tabii birçok nedeni var ama en çok e, görülen nedenler psikososyal nedenler. İşte buradaki e, insan hayatındaki ilişkiler eğer mutsuz bir bireyse ya da sosyal yükü çok fazlaysa tabii ki burada boyun üzerinde ya da işte baş üzerinde bir yük hisseder hastalar. Yani burada psikolojik bir geçiş yapalım. E, bu geçişle beraber burada başındaki baskı ve buradaki kasların gerilimi mekanik olarak baş ağrısı yapar. Bu ağrıların çoğunluğu boyundan kaynaklı görülebilir ama e, psikosomatik ağrılarda e, değerlendirilmesi gerekiyor.
Şimdi oyundaki karakterler stresli ya ikisi de.
Evet, e, o yüzden direkt oradan girdim.
Normal şartlardan o tarz insanların her yeri ağrır.
<laughs>
Yani sizin o ro- roldeki kişiler, hani anlattığınız karakterler ikisinde geçmişten gelen travmaları, o Yusuf Bey'in bahsetmek istediği de biyopsikososyal yaklaşma yani.
Tabii kasıldığı için sürekli gergin bir ortam.
O insanlardaki o biyo, biyolojik problemlerin birçoğunun altında psikolojik problem de geliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Demek ki o kadar duyarak oynuyorum ki ben Aslı'yı. Oyunun sonlarına doğru benim belime bir ağrı giriyor oyunda. Demek ki o kadar inanarak oynuyorum. Bak bak.
Yok bence çok kasıyorsun kendini o yüzden. <laughs> Sakin ol.
Ama role girmiş yani, role girmiş.
Role girmiş. Bu arada ben bu oyuna altı günde hazırlandım. Müsaade et de belim ağrısın.
Aa, şimdi evet
Altı günde nasıl
Lütfen.
kendisi bizim oyunun starıdır.
hazırlandınız?
Gerçek söylüyorum.
Çok, çok öv beni.
Öveyim seni. Ee, gerçekten biz birkaç aksaklık yaşamıştık. Ee, teksti e, Fulden dedim ki yani ya oyunun tarihini ertelemek zorunda kalacağım ya da sen gelip oyunu kurtaracaksın.
Altı günde.
Altı günde benim iki ayda yapamadığımı <laughs> diyorum.
Benim bir... <laughs> Öyle demeyelim de.
Ve gerçekten altı günde gece gündüz prova yaparak, ezber yaparak sahnede hani bir devleşme tabiri vardır ya, gerçekten partnerim geldi, misler gibi alkışını aldı, iş bitti.
Canımsın. Şimdi böyle bir baskıda insanın beli ağrımaz mı hocam?
Ağrır. Bir de ben hani burada şimdi bir de hazır Yusuf Bey'in de konusu yani altı gün tekst çalışırken peki boyun ağrımadı mı, baş ağrımadı mı?
Yani kesinlikle
Her tarafa ağrır.
Her tarafım ağrıdı canım.
En çok ne çektiniz mesela?
Sadece boyunla olsa.
Yani mesela pozisyon nasıl çalışırken? Şöyle yatarak mı ezberliyorsunuz, oturarak?
Yok hayır, oturmak, uyumak falan yok. Haram zaten yani. yedi yirmi dört beyin çalışıyor.
Tabii herhalde.
Gözlerim kapalı, tekst aklımdan geçiyor. Oturuyorum, tekst, sürekli teksti çalışırken yakalıyordum zaten.
Bizim oyun süreçleri öyle olur genelde.
İşte bu mesela bu hazırlanma süreçlerinde de işte postür, yani bizim programın adı da postür ya, oraya pas atıyorum arada.
Hayırlı olsun.
<laughs> Tabii.
Yani yanlış duruş e, şey yapıyor. Baş ağrısı yapabiliyor mu Yusuf Bey?
yapıyor tabii ki.
Benim ağrımıyor hocam, o nedir?
Burada
<laughs> Doğru mu duruyorum diye.
e, baş ağrısında tabii uzun süre tekst okumak ya da işte uzun süre ekran başında kalmak, masa başı çalışmak maalesef bu boyundaki omurların dengesini bozuyor ve buradaki duruş bozukluğuna yol açıyor. Bu duruş bozukluğuyla beraber başın arkasındaki kaslar geriliyor, sertleşiyor ve baş ağrısı yapabiliyor. Bu baş ağrısını ayırt etmek tabii e, fiziksel muayeneyle mümkün. Burada başın e, hastalar genelde şöyle tarif eder. Başın arkasından başlayıp işte öne doğru yayılan bir ağrı, kulak çevresinde olabilir. Bazen çene kaslarında da ağrı yapabilir. Yani bu tarz ağrılar olduğu zaman biz boyun ve sırtla beraber e, değerlendirmeyi alıyoruz.
Kola da vurur mu? Benim kolum ağrıyor.
Kola vurur. Şöyle. E, kola <laughs> hemen bakalım kola
Hemen uzat, benim kolum ağrıyor.
Kalırsın böyle.
neresi? <laughs>
Vallahi şuradan şöyle bir ağrı. Yani güç kaybı var biraz.
Yansıyan bir ağrı var. Güç kaybı var.
Evet.
Peki bunu bir değerlendirme yapabiliriz. Şöyle kuvvetli tutalım.
Aa çıktı.
Ama kopardınız kolumu.
<laughs> Peki hemen testini yapalım.
Dur, yapalım. Tamam, nasıl yapalım?
Şöyle kuvvetli tutun lütfen.
Tutayım mı?
Evet, bütün gücünüzü tutun.
Anam.
Evet, ben
Güçlü kızımdır ben,
Kuvvetle sorunu yok
benden
yalnız onu söyleyeyim.
gibi.
benden kuvvetli görünüyorsunuz şu an. <laughs> Peki bırakabiliriz.
Spor yapıyorsunuz değil mi?
Yok canım.
Yapmıyor musun?
Şimdi bazı ağrılar şöyle, e, hareketle artmayan ağrılar genelde yansıyan ağrılardır.
O pilatesten sonra tövbe.
Hani burada boyunda bir hareket kısıtlığı ya da kısılma olduğu zaman kendi kollara yansıyan bir ağrı olarak, evet, yansıyan ağrı yapar.
Kasmış o zaman, boynunu kasmış Fulden Hanım biraz.
Hani
Fıtıkla alakası yok da kas gerginliği gibi sanki.
Yok mu? Nasıl geçer bu?
Hallolur ya, o çözeriz.
değerlendirmeyi alabiliriz birazdan.
Bu migreni tetikler mi bu şey hocam?
Şimdi migrenle karıştırılıyor. Ağrı olarak tanımlanıyor aslında.
Hmm.
Hani daha önce boyundan kaynaklı olduğu düşünülmüş, tartışılmış ama bin dokuz yüz seksen üç yılında artık boyundan kaynaklı baş ağrısı olarak literatüre girmiş bu ağrılar.
Hmm.
Migrenle karışıyor. E, migrende daha çok e, aura dediğimiz belli sıklıklarda ve belli bölgelerde oluşan ağrılar oluşuyor. E, bizim bahsettiğimiz ya da tedavi aldığımız hasta tipi daha çok boyun, sırt ve e, kürek kemikleri beraber yansıyan bir ağrı oluyor.
Hmm, kürek kemiği
Yani orada
Eşimin çok ağrıyor da bu buralar.
de.
Hatta bazen ben böyle hani masaj yapmak için şey yapıyorum.
stres fazla o zaman. Ya da işinden dolayı mı acaba, masa başı mı?
Ya işte bilmiyoruz onu. Migren e, atakları oluyordu. Sonra bir akupunktur yaptırdık. Bir böyle bir geriledi vesaire. Şimdi biraz normale döndü ama kızım böyle tuttuğumuz anda evet yani böyle dokunulmayacaktı.
Kulunç dediğimiz şey.
Hemen acıyor diyor ama e, bir türlü de bir çözüm bulamadık yani.
Şimdi Yusuf Bey'in de bahsettiği şu aslında, e, migrenle karıştırılan stresten dolayı ve yoğun çalışmadan dolayı boyun ve sırt çok geriliyor. Omurgalardaki baskı artıyor. Bu da baş ağrısı yapıyor.
Hmm.
Eşinizdeki de belki o boyun ağrısı da belki işiyle alakalı, belki evde çok iş yapıyor. Egzersiz yapıyor mu?
Yürüyor. <laughs>
En güzel egzersiz değil mi?
Yürüyor. Ee, yok yok. Zaten Alp bizim çocuğa bakmaktan kızcağızın
Ya zaten çocuk yaptıktan sonra kadınlarda ağrı artıyor.
yok önceydi o. İhtimalle benden kaynaklı bu ağrılar.
Ben iki bin on sekizde demin spor yapıyor musun dediniz ya.
<laughs>
iki bin on sekizde bir pilates yaptım hızlandırılmış ve bel fıtıklarım patladı.
O zaman tanıştık.
Evet. <laughs> Acil ameliyat dedi bana beyin cerrahı. Ben de alternatif aradım tabii ki. Ameliyat olmak istemedim. Sağ olsun hocam beni bir seansta toparlayarak girdim. Vallahi koşarak çıktım. Her zaman söylerim. Çok duacınızım yani.
Doğru adrese gitmişsiniz.
Çok duacınızım.
Peki hocam ben de ön çapraz bağları koptu.
Onun için spor yapmıyorum.
Bunu nasıl çözeceğiz?
Ben şimdi sunucuyum. Ben bir şey söyleyeyim.
Hocam benim ön çapraz bağlarım ben diye.
Evet, buyurun dinliyorum.
Hocam herkese.
Şimdi spor yapıyor musunuz ilk başta ya da
<laughs> Yapıyor.
Zaten ben yedi sene Muay Thai yaptım, kickbox. Ee, orada bacak benim bir çapraz bağlar gitti. Ee, normal gidiyordum, eve sedyeyle geldim.
Hı hı.
Sonra diz böyle bir öne gitti geldi. Ee, bana da doktor, ilk gittiğimiz acil doktoru hemen ameliyat dedi.
Evet. Hı hı.
Sonra bir spor hekimi hocamızla tanıştık sağ olsun. Ee, fizik tedavi, fizik tedavi. Ee, sonra geçti, ameliyatsız götürüyorum işi ama e, yüzde evet yüzde doksan yırtık.
Tam kopmamış demek ki. Tam kopsa kesin ameliyat ederlerdi.
Ee, az bir şey bir arkadaş var böyle tutuyormuş orada.
O da her an kopabilir ama.
İşte güçlendirmesi lazım.
Evet yani ileriki yaşta işte sürekli o yüzden spor, fitness'a başladım ister istemez. İşte kalfları güçlendiriyorum falan. O şekilde idare ediyorum ama ileriki yaşlarda e, yani ameliyata dönecek diye de açıkçası korkuyorum.
Ya şöyle, e, ön çapraz bağın görevi bu diz altı kemiğin öne doğru yer değiştirmesini engellemek. Yani koruyucu bir mekanizması vardır. Şimdi buradaki kasları, dizin etrafındaki kasları güçlendirirseniz sporla ya da başka bir egzersiz yöntemleriyle e, dize binen yük azalır. Yani ön çapraz bağın burada e, üzerine binen yükü azaltmış olursunuz.
Yük binecek.
E, ilerleyen dönemlerde de ya bir, bir profesyonel bir spor yapmayacaksanız hani ameliyat şart değil diyoruz. Ama buradaki kasların mutlaka güçlendirilmesi gerekiyor. Yani bir fizik tedavi süreci gerekiyor mutlaka.
E, aldım.
Ama üşeniyoruz, yapmıyoruz değil mi?
Yok ben aldım. yirmi seans fizik tedavi aldım.
Evde yaptınız mı?
Tabii tabii yaptım. O iki ay bir süre vermişti. Fizik tedaviden sonra evde de yaptım. Halen daha
Ama ağırlık falan kaldırıyor.
tabii fitness'a fitness'a gidiyorum.
Kaldırması gerekir mi ağırlık falan?
E,
Dize
Tabii çok yük bindirmeden
ya buradaki
yük biniyor.
yapıyorum.
tabii burada yani maksimum ağırlığı ölçtükten sonra yaklaşık yüzde elli yüzde altmışında başlarsanız daha iyi olur.
Ufak ufak yapıyorum.
Hı hı.
Peki siz şimdi bildiğim filmler de var benim. Mesela Hababam Sınıfı Asker'de de bir sarışın kız vardı böyle koğuşta. O siz değil miydiniz?
Yok ben değilim.
O polis akademisinde oynadı. Ben e, Hababam sınıfında oynadım. Arkadaş da Hizmetçiler dizisinde oynadı.
Aynen. <laughs> Ben fizyoterapi yapıyordum orada.
Şu an hep beraber <laughs> o hizmetçilerin fizyoterapi yapıyordu. Bak güzel hikaye bu. Bunu
Evet.
Güzel.
yazalım hocam.
Buradan bir senaryo çıkar abi.
<laughs> Buradan bize çekin.
Kesin.
Peki en çok sevdiğiniz, e, hani ikinizin de ortak sorusu. Bir oyunda ya da bir filmde ya da bir dizide En çok sevdiğiniz rol hangisiydi?
Aa, hepsi benim bebeklerim.
Oynadığımız mı? Bırak bu işleri ya.
Hepsi benim bebeklerim.
Bütün sanatçılar böyle diyor.
Ama bir numara yani, hani en iyisi.
Ya şimdi üç dört tane sayabilirim o zaman. Şey yapamam. Şimdi öyle, kusura bakma.
Baba baba.
Tabii ki en başta Aslı karakteri.
Aslı. Heh, bana bunlarla gel. Bizim karakteri söylesin ki.
E, tabii.
Tabii tabii, şimdi öncelikli o.
Oyuncular böyle ilk önce böyle yapar sonra yürürler. Evet.
Şimdi ee, Çılgın Yenge diye bir oyunda erkek oynamıştım. Zeynel Abidin.
Ha.
Ee, ondan sonracığıma şey, Dedemin Dolabı diye bir çocuk işi vardı. İşte orada çok zengin bir kadın oynuyordum böyle. Mahallenin zengini. Gelir evinizi vinçle yıktırırım falan demek. Onu çok seviyordum.
Dizi miydi?
Dizi, çocuk işiydi, çocuk dizisi. Bir de en son iki bin on sekizde kanal adı veremiyorum galiba. Bir Deli Rüzgar diye bir işte az solist oynamıştım.
Süveyş Kanalı.
Sevim Soylu.
Ha, onu izlemiştim, çok güzel.
seksenler.
Evet.
seksenler dönem işiydi.
O onu ben de hatırlıyorum. O zaman çünkü tanışıyorduk.
Ay evet evet.
Sevim Soylu karakter.
Askerden yeni gelmiş.
Tamam, o dönem, o dönem işte beni tedavi ettiğiniz zaman setten gidip geliyordum,
<laughs> Askerden yeni gelmişti, evet. Evet, o, o dönemden sonra işte iyileşip oyuna gitmiştiniz, evet.
Şu ne yalnız?
evet. Bel bel.
Hatırla benim.
Be, benim patlamıştı.
O gerçekten kötüydü ya.
<clears throat> Çok
Evet ya, çok üzüldüm.
Ağlıyordu kadın ya.
kötüydüm ya. Ağlayarak geldim diyorum sana. Yemin ederim.
Yazık günah.
Yani.
Allah göstermesin.
Ee, bu üçü benim tapım diyebilirim.
Peki.
Senin?
O, o arkadaşa soralım.
Dur, burası daha bitmedi. <laughs> Onun filmine daha gelmedik. <laughs> Birazdan geleceğiz.
Senin say. Hakan bir.
Yok, ben benim yok öyle şeylerim.
Yok mu?
Ben oynarım biter. Ya benim öyle bir şeyim yok. Ben hatta hani e, oyun oynamayayım bir ay sonra unuturum.
Ben unutmuyorum ya.
Yani ne oyun? Ben unutuyorum.
Ben unutmuyorum.
E, kafa bir anda siliyor. Yok yani.
Öyle rolüne çok kapılan oyuncular da var yani.
Yok, çok severek oynadım.
Mesela işte mafya dizisinde oynayıp dışarıda mafya gibi gezenler de var yani şimdi.
Var var var. Var. Doğru söylüyorsun.
Benimki onunla karıştırılmasın da ben çok severek oynadım.
Yok yok. Yok, yok. Ya tabii ki severek oynadığım, e, ya bu karakter devam etseydi dediğim bazı işler var.
Sadece çok. İşte onu soruyor adam.
Ama yine de ben devam etmek istemiyorum o karakterlere ya.
<laughs> Tamam, peki o zaman.
<laughs> Zorlama beni.
Ve işinizi severek mi yapıyorsunuz?
Hayır, onu da sevmiyorum.
Bu sevmiyor. Ben severek yapıyorum.
Olur mu be öyle şey? Tabii ki severek yapıyorum.
Tabii severek yapmasanız çünkü ağrılarınız çok olur.
Biz e, dünyanın en şanslı e, insanlarıyız. Çünkü sevdiğimiz işi yapıyoruz,
Severek yapıyoruz.
Evet.
istediğimiz işi yapıyoruz. Zaten bu sevmiyorsan yapılacak bir iş değil abi. Gerçek söylüyorum, yapılacak iş değil.
Şimdi ben buradan bir topu göğsümde yumuşatayım abi şuraya bir.
Ertuğrul çok sert dışarı. Evet.
İşini severek yapmayan insanlarda, e, mutsuz insanlarda fibromiyalji çok görülüyor.
Burada
Aha.
Diş sıkma
kesin,
Hmm,
çok görülüyor.
evet,
Nasıl yumuşattım buradan oraya.
tabii. Evet, şahane, evet.
Çok iyi yumuşattın. E, hocam lafa girmeden bu fibromiyalji demişken e, buradan e, eşimin teyzesi e, Seza Hanım'a sevgi ve
kesinlikle doğru.
Kaynı falan hepsini.
evet yok yok o bana gelmeden önce söyledi.
<laughs>
Çünkü onda böyle bir iki aydır böyle bir durum var. Hep buralar ağrıyor falan filan. Fibromiyalji dedin, oradan yakaladım. Nedir, ben göndersem olur mu?
Evet, tabii tabii bakarız.
Fibromiyalji. Tamam.
Çorlu'ya, Yusuf Çorlu'da.
<laughs> Buradan Çorlu'ya gelebilirsiniz.
Çorlu'ya mı hocam?
Bir saat arabayla bir şey olmaz.
Gidecek artık. Lüleburgaz'daki oyuna gelsin.
Lüleburgaz'daki oyuna götüreyim ben.
Tamam.
Oradan da
Oradan oraya.
<laughs> Lüleburgaz'a bakarız, olur.
Çorlu'ya gidelim. Evet.
Şimdi fibromiyalji yaygın kas hastalığı. Bu e, kas romatizması olarak da halk adında Halk arasında adlandırılır. E, birçok kasın aynı anda tutulumu e, ama daha çok psikolojik kökenlidir. Hani biraz daha depresyonda ya da mutsuz bireylerde e, fibromiyalji teşhisi daha e, çok görülür. Burada fibromiyalcide e, strese bağlı olarak boyun kasları kasılır, e, diş sıkma çok görülür, e, baş ağrısı görülebilir. Hani migrenle de karışan ağrılar olur. Ama e, burada değerlendirmede e, kişinin postürü ilk önce ele alınır. Postüral bir bozukluk varsa kişinin,
Var.
Postürü vurgulayalım hocam. Bol bol vurgulayalım yani.
evet, gerçekten kötü postür genelde.
Burada postür yazıyor ya. Arada bir
Postürü
<laughs>
gizli
vurgulayalım hocam.
Hocam alayım onu.
gizli reklam.
Bir saniye. Bir dakika verin.
Bir tane verelim hemen.
Beni böyle çekin artık.
Kendisi postür oldu.
Şimdi fibromiyalji hastalarında tabii ilk gelen hastada biz bir postürüne bakıyoruz. Yani burada baş önde mi, işte omuzlar önde mi, sırt.
Yalnız sizin boyunuz biraz önde ve diş sıktığınızı düşünüyorum.
Hı hı.
Ben mi?
Postürü bozuk.
Yok.
Yani diş sıkan insanlarda bu postür olur çünkü.
Postürsüz.
Yani bu
Yok, ben kafa atıyorum ondan mı hocam?
Bundan sonra sana postürsüz diyeceğim ben.
Yok be hocam, gerçekten mi? Şu an öyle peşin satan gibi oturduğumdan oluyor.
Postürü bozuk. Bak bak.
bilmiyorum. Ama işte postür zaten habersiz değerlendirilir.
Şu nasıl?
Haber verince adam kendini düzeltiyor.
Ha.
Ha tabii.
Ha.
Mesela orası böyle dimdik oturuyor.
Değil mi hocam?
Sanatçılar böyle.
Sanatçı, siz de sanatçısınız.
Sanatçı. Yapma ya. Hayırlısı olsun. Evet hocam.
Postürün bozuk senin. Üzgünüm.
Evet. Ee, bir genelde üç parmak testi isteriz hastalardan. Hani e, ağız açıklığı bu üç parmak kendi içerisinde girmesi gerekiyor.
Benim olmuyor mesela.
Aa, benim çenemde problem var.
İşte çenede problem olduğu zaman o ağız açıklığı
Çok konuşuyor belli değil mi?
Bunu yapamıyorsanız çene ekleminde sorun var yani.
kadar. Evet.
Şu üç parmağı
Evet. Zaten var. Kıtlıyor benim çenem.
Girecek.
üçü
Kimse beni dinlemiyor.
Hı hı.
girmesi gerekiyor.
Evet.
Beni dinleyin Allah aşkına.
<laughs> Ben dinliyorum. Ses geliyor.
Bakın ses geliyor bu.
Evet. Şu an çeneden bir ses geliyor hocam hemen.
Hep geliyor.
Kızım ben de diyorum oyunda oynarken bir ses geliyor katır kutur. <laughs> Sen misin o?
Benden o benden.
Vay arkadaş
Ama şöyle şu
Şöyle,
ya.
anda açabildim bakın.
evet. Hı hı. Güzel. Bir deneyelim.
Yapma
Hı hı,
İki
kameraya millet.
girmiyor.
A
parmak, iki parmak anca giriyor.
Ya bir dur ya, şurada tedavi oluyoruz beleş beleş.
Evet. Ee, şurada yan tarafta bir kas grubumuz var.
Hocam.
Masseter kası.
Evet.
Bu kasların gerginliğinden dolayı da ağız açıklığı biraz daha daralır.
Yalnız Yusuf'un ciddiyetini hiç bozma hiç. <laughs>
<laughs> Ciddi.
Nasıl yapacağız peki?
<laughs> Hocam hasta bulmuşuz, hemen kaçırmayalım.
Biz çıkalım mı? Biz muayenehaneye mi geldik
Ya bir
<laughs>
abi?
saniye abi, şurada sorunu çöz. Hocam bunu nasıl yapıyoruz?
Evet.
Nasıl tedavi edilir bu?
Ee, buradaki kası evde kendiniz de uygulama yapabilirsiniz. Özellikle sabah uyandığınız zaman şu kası gevşetmek için
Oho.
Basınca acıyor mu mesela?
şöyle hı hı,
Bir deneyim böyle. Basınca acıyor mu? Benim
Yok, acı yok.
biraz daha aşağıda, biraz daha
benim inanılmaz acıyor mesela.
Acıyor Raki.
hafif şurası, şuradaki kasımız.
Neresi? Evet, acımıyor. Acımıyor.
Diğer tarafta bakalım tekrar.
Bu tarafta bir şey yok
Bildiğin
Hı hı.
da.
beleş muayene yaptırıyor kız ya.
Hı hı.
Sus sus.
Evet, güzel. Ee, buradaki yukarıda aslında şu an e, içeriden dokunmamız gereken kaslar var. Buradaki kasların da kasılması yine bu çene probleminden olabilir. Ama bu boyun düzleşmesi özellikle bu baş kafatasının en arkada, hani biraz daha ekstansiyona arkaya doğru geldiği durumlarda da çene kasımız kasılır. Hani burada boyun ve çene beraber tedavi
Hmm.
Çok kasmayın, boş verin ya.
alınması gerekiyor.
Ya bir dakika. O zaman
Genelde eşlerde yemek yerken bir ses gelir. İnsanlar genelde o sesten rahatsız olur.
o ben çak çuk çak.
<laughs> O çene.
Diş sıkma için evde yapabilecekleri neler var mesela?
Egzersiz olarak tabii şu kası gevşetmeyle başlayabilir ilk önce.
Bunu bana öğretirsiniz değil mi
Şöyle
Tabii tabii
yayından sonra?
şöyle şeyler mi böyle?
öğretebilirim.
Dışarıdan bir şeyler gösterdiniz.
Ee, dışarıdan şu kası yumuşatma. Ondan sonra egzersiz olarak elimizi şöyle koyup e, ağzı açmaya çalışma.
Gıdıya da iyi gelir.
Tabii şöyle
Gıdıya da iyi gelir.
Hı hı.
Çeneyi açmaya çalışıp beş saniye tutabilirsiniz.
Var mı kötü kahve?
Bende mi? Yok
Sende yok henüz.
Bunu yapabilirsiniz.
abi, ben genç delikanlı adamım.
Sonra ağız içerisinde bir kalem alıp bu kalemi ileri geri hareketlendirme, sağa sola çene hareketliliği, bunlar önemli.
Maşallah.
Bunlar yapılabilir.
Tam bunları öğreneyim de ben.
Bir de boyunda hani herhangi bir kasılma olup olmamasını yine e, herkes test edebilir.
Ben ücreti neyse vereyim arkadaşım.
Burada <laughs> bence de bir tedaviye gelsin, böyle olmayacak.
Bu seans ücreti. Allah Allah ya.
<laughs>
Ama yani gelmiş konuklar yani şu an.
Beyefendi, iyi olacak
Abi her şey beleşe getirilmez ki ya.
Beleş değil canım. Ha, şöyle, şöyle düşünün şimdi mesela izleyen birisi, aa bende de aynı şey vardı.
hastanın doktor ayağına gelirmiş. Gelmiş soruyorum. Ha.
Bak Fulden Hanım aynı soruları soruyor deyip bilgileniyor yani.
Ha.
Fulden'i aras.
Hep senden mi bahsedeceğiz?
Fulden'i arasınlar, Fulden sorsun.
Ben şimdi bilgiyi alıyorum, yakınlarıma bildireceğim. Diyeceğim ki şöyle şöyle yapmanız gerekiyormuş.
Hayırlısı olsun.
Kim bilir kaç kişinin vardır ama çenesinde problem.
Çok yani ben benim gördüğüm on kişiden beşinde var.
Çok görülüyor gerçekten.
Yani, yani tabii bu bilimsel bir istatistik değil ama yani bende bile var yani.
Heh, o beş, ondan beşinden biri benim.
Benim de diş, çok stresli olduğumda bakıyorum çenem acıyor mesela.
Evet, benim de.
Şimdi e, oyuna geri dönecek olursak.
Evet.
Dönelim.
Neden sabahın dördünde uyandırıyorsunuz <laughs> yani adamı? Başka yani,
Öyle denk geliyor. Özel bir sebebi yok. Kadın o saatte görüyor kırışıklığını.
yani dördü seçmenizin herhangi bir özel sebebi yok değil mi?
Yok yani gece yarısı e, zaten uyuyamamış, e, uykusu kaçmış.
Yok. Evet.
Ondan sonra da
Yüzündeki bir kırışıklığı fark etmesiyle kızılcık kıyamet kopuyor zaten.
Güzel. Peki e, donuk omuza da girelim mi?
Şimdi çok sık karşılaştığımız bir durum. E, donuk omuz aslında düşük şiddetli bir ağrı ve inflamasyonla başlıyor ve bir süre sonra omuz hareketini kısıtlayan aktif hareketlerde ilk başta kendini belli eder. Hasta omuzunu hareket ettirmekte zorluk yaşar. İşte kişisel kıyafetler e, giyinirken ya da işte saçını tararken zorluk ve ağrı hisseder. E, bu eklem kısıtlandıktan sonra da bu omuz kasları, boyun kasları yine kasılarak hareket gün içerisindeki yaşam aktivitesini düşürür. Bu donuk omuz ilk başta erken evrede yakalanırsa omuz donmadan önce de müdahaleyle, fizyoterapiyle kurtarılabiliyor. Özellikle ilk üç aylık evrede hasta bize ne kadar erken başvurursa o kadar avantaj sağlıyor rehabilitasyon başarısı açısından. Ama sonraki evrelerde de bir çözülme dönemi yaklaşık dokuz ay on ay arası geçiyor.
Oo.
Şimdi donuk omuzla ilgili şu bilgiyi verelim.
İlk defa yapmıyorsun, özür dilemene gerek yok.
Ee, hastalar en azından bize ne zaman başvurması gerektiğini bilsin. Ee, eğer gece üzerine yatmakta zorluk çekiyorsa, ağrı yaşıyorsa, gece ağrıları, istirahat ağrıları oluyorsa, e, omuzun yapışma yerlerinde, şuralarda da bir ağrı hissediyorsa hastalar, hani erkenden fizyoterapiste ya da uzmana başvurabilirler.
Peki e, Hadi Uyu Artık oyunu için e, size başarılar diliyoruz ve geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Kırmadınız şu yoğun program arasında Yusuf Bey, size de teşekkür
estağfurullah ne demek.
Rica ederim. Biz
ediyoruz.
O
teşekkür ederiz.
Aydınlattınız.
kadar omuz arasında bırakıp bize geldiniz.
E, hepinize teşekkür ediyorum.
Arada tedavi de yapacağız artık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi bir V T R'miz var. Hep beraber izliyoruz.
Ne yapıyorsun kızım? Bu kafandaki ne senin? Korkutma beni. Git ötede oyna ya.
İnadına tiyatro diyen abilerimin ve e, meslektaşlarım için çok güleceğim kesin. Onların adına çok teşekkür ederim bana seyirci olarak böyle bir şans verdikleri için. Ee, çok komik bir oyun bekliyor bence beni. Çok güzel bir oyun olacağını eminim.
Beni hatırladın mı?
Genel anlamda oyunun e, temperamanı yüksek, e, esprileri vurucu, güncel. E, çok güzel performans izledim. Bütün arkadaşlarıma, dostlarıma, tiyatro severlere tavsiye edeceğim bu oyunu.
Güzel bir oyun bekliyor. Tam kahkaha olmayabilir, belki sonunda bir dram yönü de var ama ikisi tahminen bir sentez yapacaklar gibi gözüküyor.
Bilal varsa eğlence vardır orada.
Bilal varsa her şey var.
Suçlu benim yani, öyle mi? İkimiz de suçluyuz. Ya biraz önce burada bağırıp çağırıp bu evi terk etmeye çalışan bir kadın, gitmemesi için ona yalvaran bir koca vardı.
Biz tavsiye ederiz ama oyunu izleyip zaten görecekler ki oyun zaten kendisini tavsiye ediyor.
Biz bir daha geleceğiz aynı oyuna.
Yani.
Şunu söyleyebilirim, çok politik gelmesin lütfen bu. Bence bir bütün olarak bir şeyi tam yakalamak çok zor bir şey. O nedenle böyle küçük bir kısmını e, övmek değil de ben bu oyunun gerçekten bütününün övülmeye e, layık olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence oyun tam anlamıyla izlenmeye değer bir oyun.
Bugünlük de bizden bu kadar. Çok keyifli bir sohbetti. Ve yeni oyunlarında başarılar diliyorum. Bakalım ismini söyleyebilecek miyiz? <laughs> Sevgili Bilal Çatalçekiç ve Fulden Akyürek'e ve sevgili uzmanımıza da teşekkür ediyorum.
Wow, bravo.
Görüşmek üzere.
Fizyoform Zafer Aksungur'la postürü sundu.